Düşmüş saçlarıma, yorgun bakışlarıma, korkularıma, kuşkularıma, kah durup kah atan kalp atışlarıma, delikten eser kalmayan kanıma, benim hiç anlatamadığım yanıma rast geldin. Kırışıklara merhaba diyen yüzüme, dizlerime arada bir uğrayan sızıma, bir türlü gelmeyen yazıma, viran bağıma, gam yüklü dağıma, kısaca yaşlılığıma rast geldin. Ve Kahraman İlker YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de videomuza böyle güzel sözlerle başladık. Umarım bundan sonra da hep güzel konularla, güzel sözlerle devam ederiz arkadaşlar. Her şey için ve yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Umarım ben sizlerin her zaman yanında olurum ve olmaya da çalışırım arkadaşlar. Evet, güzel sözler yazdığınız için, güzel yorumlarınızı her zaman esirgemediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hatalarımız varsa, yanlışlarımız da varsa lütfen bunları yorumlar bölümünde belirtirseniz bizler de sizlere orada arkadaşlar hatalarımızı düzelterekten daha güzel, daha böyle geniş çaplı kitlelere hitap edecek şekilde videolarımızı yapmaya çalışırız. Son zamanlarda biliyorsunuz komşu ülkelerimizde, Suriye'de, yani Müslüman ülkelerinde, Filistin'de pek çok savaşlar oluyordu. Şu an için komşumuz olan yanı başımızdaki Suriye ile ilgili bir takım yeni gelişmeler, değişiklikler oluyor. Bunlarla ilgili siyasi görüşler, pek çok değerlenmeler ve oradaki cezaevindeki olan mahkumlar da gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Türkiye'nin değil, dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin savaşta hiçbir zaman kazanan olmaz ve genelde oradaki cezaevindeki her koşulda ne olursa olsun zor durumda oldukları, insan haklarına aykırı bir şekilde kaldıkları maalesef üzülerek de bunları televizyonda izliyoruz. Ve bunun ardından da Türkiye'ye gelen bazı yetkililerle görüşmeler, Türkiye'nin gücünün artması ve Türkiye'nin de bu tür konulara dikkatli şekilde bakmasından ve Türkiye'deki cezaevinde olan sıkıntıların da sesimizi duyuraraktan, dertlerimizi anlataraktan inşallah bizleri de sesimizi duyacaklardır ve güzel zamanlarda bizler için gelecektir. Hiçbir zaman TikTok'ta olan, Twitter'da olan haberlere kolay kolay riayet etmeyiniz. İşte af geldi, şu oluyor veyahut da yarın da cezaevleri boşalıyor gibi veyahut da şu mahkumlara, şunlara diğer şeyleri arkadaşlar lütfen pek kayla almayınız. Çünkü iki bin yirmi beş yılına kadar beklenti olan hiçbir konu, hiçbir düzenleme şu an için yok. Bu hafta bütçe görüşmeleri büyük ihtimal mecliste bitecek ve ondan sonraki haftada herhangi bir şey olmadan meclis bir yılbaşı tatiline gireceği görüşülüyor. Herhangi bir olağanüstü bir durum olmadığı sürece. Bunlarla ilgili son artık rötuşlar oldu. Son bütçe görüşmeleri bu haftada oluyor ve ondan sonra da bitecek arkadaşlar. Ve önümüzdeki günlerde de, önümüzdeki hafta diyeyim, yeni, yeni yıldan önceki son hafta diye ben meclise gündemi değerlendiriyorum. Ondan sonra da arkadaşlar inşallah güzel konular gelecektir. Bekleyelim, görelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu yıl bitti. Beklediklerimizin pek çoğu olmadı. Beklediklerimizin pek çoğu gerçekleşmedi maalesef. Sevdiklerimizde uzak kalmaya başladık. Onun için inşallah güzel zamanlar da gelecektir. Bekleyelim, sabredelim. Biz birbirimize destek olmazsak, biz birbirimizi desteklemezsek ve sesimizi de duyurmazsak arkadaşlar ve af konusunda gündeme devamlı getirmezsek, bu konuları konuşup da her tarafa ulaşmazsak maalesef ağlamayana bırak Türkiye'de, dünyada bile ama yok arkadaşlar. Ağlamamız gerekiyor. Derdimizi, sesimizi, avazımız çıktığı kadar bağırarak dillendirmemiz gerekiyor. Verilen sözlerin yerine getirilmesi için baskılar yapmamız gerekiyor. Uzlaşmanın kapsamının genişlemesini yani bizler değil, Adalet Bakanları, bakın Adalet Bakanları diyorum. Kaç tane Adalet Bakanı uzlaşmanın kapsamının genişleyeceğini söyledi. Ama herhangi bir konu yok. Pek çok düzenlemeler olacağını söylediler Adalet Bakanları. Düzenleme yine beklenen konuda olmadı ve verilen sözleri tutulmadı. Bizler bunları dile getirdikçe uzlaşmanın kapsamından tutun mükerrer suçlara kadar, ehliyet affı, çek senet bekleyenler, disiplin affı bekleyenler, K H K mağdurları, pek çok kişilerin arkadaşlar biz burada sesini duyurmamız gerekiyor. Yani kader mahkumları çok, insanlara iftiranın çok kolay atıldığı ve hatta eşit adil yargılanmadan bazı cezaların verildiği ve hatta kendisini savunamayıp kendisini anlatamayan pek çok insanın da cezaevinde olduklarını pek çok kişi biliyor. Sadece bunu bizlerin bilmesi değil, devlet büyükleri de biliyor. Cezaevlerindeki şartların yani pek hijyenik olmadıklarını, sayıların fazla kişi şekilde sayıların cezaevinde yattıklarını, bunları devlet büyükleri de biliyor. İnsan haklarına aykırı bir şekilde cezaevlerinin doluluk oranları olduğunu ve ailelerin daha çok yani parçalandığını, dağıldığını, olan çoluk çocuğa, eşleri olduğunu bunu devlet büyükleri bizlerden daha iyi biliyorlar. Yani ceza arttırımıyla suçu engellemek veyahut da o caydırıcılık bir özelliği olsun dendiği zaman, baktığımız zaman bunun bir takım caydırıcılık özelliği olmadığını da gördük. Önceleri yani Baktığımız zaman herhangi bir suçta, örnek veriyorum. Diyelim A suçunda insana bir yıl, iki yıl veriliyordu. Ama artık yani A suçu dediğimiz şeyde on yıl, on beş yıl suçları da çıktığında baktığımız zaman bu suçları işleme oranında bir azalma görülmediği gibi artışların olduğu görünüyor. Yani buradaki hedef caydırıcılık, cezadan arttırmasından ziyade insanların neden bu suçları işledikleri veyahut da insanların neden bu kadar suça meyilli olduklarını veyahut da cezaevleri neden bu kadar dolu olduğunu aslında araştırıp bakmaları gerekiyor. Bunları yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Bunları bilmiyorlar mı? Tabii ki biliyorlar. Devletin görevi bu zaten. Araştırmak, tespit etmek ve bu sorunları ortadan kaldırmak ve ülkesindeki vatandaşların refah seviyelerini, eğitim seviyelerini arttırarak güzel neticelere ulaşmaktır arkadaşlar. Evet, sabıkalı olan insanların genelde iş bulamadıklarını biliyoruz. Bunları hep dillendiriyoruz. İnsana ceza verilmişse ve cezası bitmişse aslında bu kişilerin sicil aflarının getirmesi gerekiyor. Yani belli senelerde, beş senede bir, on senede bir sicil aflarının getirmesi gerekiyor. Bir insan suçunu çekmişse olması gerekiyor. Trafik uygulamalarında sıkıntılar yaşıyorlar. Veyahut da iş bulma konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Bu insana iş vermeden sürece, bu insana ikinci sınıf muamelesini aldığın sürece veyahut da mahkemeye çıkıyorsun, sabıka kaydı var mı diye soruyor. Ve bir insanın sen mahkemeye çıktığı zaman sabıka kaydına bakarak veyahut da o insanın daha önceden defalarca suç işlediğini görerekten hep aynı şey yapmasına gerek yok. Adam öldüren bir insan yakaladığınız zaman bu insanın bir daha adam öldürme gibi meyili olmayabilir. Veyahut da bir hatadan ziyade veyahut da bazı koşullardan ziyade bunu yapmış olabilir. Arkadaşlar ilk sabıka dahi silinmiyor. Herhangi bir sabıka silinmiyor maalesef. Aslında bütün sabıkaların silinmesi gerekiyor. Silinmiyor. Biz pek çok konuyu burada dile getirmeye çalışıyoruz. Pek çok konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizi arıyorlar. Instagram hesabımız arkadaşlar Kahraman Y T açıklama bölümünde var. Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Veyahut da katıl butonuna dahil olup bizlere ulaşabilirsiniz. Bunları her zaman söylüyoruz. Her zaman yanınızda olmaya, her zaman sizlere destek olmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi beş yılının arkadaşlar fazla lafı uzatmadan bir iki dakika sonra videoyu sonlandıracağım. iki bin yirmi beş yılında üçüncü dördüncü ay yani Mart, Nisan gibi bir takım infaz düzenlemesinin gelmesini bekliyoruz. Bu da tabi bizim sadece beklememiz de olmayacak. Sizlerin destekleriyle, sizlerin arkadaşlar yani pek çok yere yazmış oldukları mesajlarla, aramalarla bunları sizler hızlandırabilirsiniz. Geçmişte olduğu gibi destek vermeyip sadece seyretmekle kalırsak yani durum bunlar oluyor.
Evet, Adem Para demiş, sıkışınca videoyu sonlandırıyorum diyormuşum. Değişik bir şey. Ya insanların sorunları, dertleri sadece demek ki video izlediğimiz zaman ya kalp yapmamız, o zaman insanların sorunları bitiyor veyahut da insanlar hadi videoyu sonlandırdım dediğim zaman bundan ya üzüntü duyup ya da mutlu olan insanlara ben şaşırıyorum yani. Demek ki kimsenin fazla bir sorunu yok. Evet, Şeyma Yüksel demiş ki ne? Bunu pek çok kişi diyor. Ben vasi olduğum için para cezası bana geldi diyor. Doğrudur. Vasi olduğunuz kişi, eşiniz, çocuğunuz kim olursa olsun, vasi olduğunuz için onun mahkeme kağıtları size gelir, borçları size gelir. Şunu diyebilirsiniz. Ben bu borcu ödemek istemiyorum dediğiniz zaman o borcu ödemek zorunda değilsiniz. Veyahut da onun borcu size kalmıyor arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Yani vasisen onun borcu sana gelir. Sen öde, ben ödemeyeceğim dediğin zaman bitmiştir. Ama yok ben ödeyeceğim dersen o senin bileceğin bir konu. Onların mahkeme kararları veya yeni mahkemeler vasi olan kişiye gelir arkadaşlar. Ya kimseyi memnun etmeye çalışmıyorum Serdar Belçim. Kimseyi mutlu etmek için de uğraşmıyorum. Sadece burada bazı konulardan bilgisi olmayanlara veyahut da bazı konuları aydınlatmak için, bazı kişilere fayda olmak için günde en azından bir kişiden bile Allah razı olsun lafını aldıktan sonra o beni mutlu eden bir konudur. Yani millet burada video, arkadaşlar para kazanmak istiyorsak TikTok yaparız. TikTok kanalında yaptığımız zaman burada kazandığımız paranın on katını kazanırız. Rahat ol. Biz para peşinde yani olsak bunları çok yerde yaparız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizim kimsenin herhangi bir şeyine ihtiyacımız yok. Allah bize her şeyi veriyor. Bu dünyada ne yaparsan veyahut da ne yapmaya çalışırsan gönlünde geçeni zaten bilen biliyor. Ona göre de evet. Allah senden de razı olsun. Teşekkür ederim. Kayseri'ye selamlar. Vasi öldüyse bu insan vasisiz kalır. Kendisine gider. Yani burada vasi nedir arkadaşlar? Vasinin görevi nedir? Kap cezaevinde olan kişinin işleri dışarıda yürütecek kişi demektir. Evet, Şirin Muhammed Suriyeli kardeşim. Allah senden de razı olsun Şirin. Sağ olasın. Şimdi diğer kağıt arkadaşlar geldiği zaman yani sen cezaevinde kurallara uyuyorsun. Herhangi bir sıkıntı olmadan devam ediyorsun demek.
Arkadaşlar düzenleme her zaman ben Mart Nisan ayında beklediğimi söyledim. Daha herhangi yani netlik kazanan bir durum değil. Net olduğu zaman size şu gün netleyeceğim. Arkadaşlar yani pek çok kişi YouTube videoları yapıyor. Ben buradan kimin iyi, kimin kötü, kimin ne niyetle YouTube videoları yaptığını hepsini biliyorum. Bize bütün belgeler geliyor arkadaşlar. Kimin neyi var, kimin neyi yok hepsi geliyor. Biz kimin ne olduğunu da bildiğimiz için buradan yapmıyoruz. Bak ne dedik? Bizi taklit eden, bizim videolarımızı alıp kendi kanalından paylaşanlar var. Bazı kişiler kendi kanalında bizimle ilgili kötü söz konuşulduğu zaman bunu evet yapar deyip de destekleyenler var. Ama biz hiçbir şekilde hiçbir kişinin hakkında burada kötü muamele konuşulmasına hiçbir zaman izin vermedik. Veyahut da bu insan YouTube videosu ama yapıyor ama böyle böyle olayları da var demedik. Onun için kendi yolumuza bakıyoruz. Elimizden geldiğince af konusunu gündemde tutmaya çalışıyoruz ve sizlere destek vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Durum bu. Önümüzde iki bin yirmi beş yılında aylar önce söylediğim gibi on sene on beş sene cezası olanlar arkadaşlar müjdeler ta aylar önceden vermiştik demiştik yine. iki bin yirmi beş yılında bizi izleyenler bilirler, hemen hemen bir altı ay önce söyledik. iki bin yirmi beş yılında dediler abi iki bin yirmi beş yılına daha girmemize altı ay var diyorlar. Bakın iki bin yirmi beş yılına yakında gireceğiz. İnşallah iki bin yirmi beş yılına girerken son videomuzu da güzel bir şekilde yaparız. Ona göre güzel bir an olarak da bize de kalır. Yani her şey af değil arkadaşlar. Bakın yani af isteyenler kadar af istemeyenler de var. Şimdi burada olan kişilerin bazıları bile yani af geldiği zaman üzülecek olanlar bile var. Çünkü neden? Eşim geldiği zaman beni sıkıntıya sokacak diyen insanlar var. Veyahut da evladım geldiği zaman yine eski alışkanlıklarına dönüp beni mağdur edecek, beni yine sıkıntıya sokacak insanlar var. <clears throat> Bunları söyleyenler var. Keşke onlar da, bunu herkes için söylemiyorum. Sizin burada onlara kadar üzüldüğünüz kadar onlar da size değer verse de çıktığı zaman inşallah güzel olur. Yani her parmağım dedik ya, beş parmağın her biri bir değil diye. Çıktığı zaman illaki işlerinde kötüler olacak. Bunları zaten televizyonda izleyeceğiz ve hemen şu haberlere başlığı şu olacak. Af verilme, verilmeseydi bunlar olmazdı. Veyahut da bu insanlar değişmez gibi pek çok konular olacak arkadaşlar yani.
<clears throat> Evet, af konusunu istiyoruz. Bakın videoyu uzattık. Bazı arkadaşlar sıkıştığımız zaman kaçacağımızı söylüyorlar. Gelsin bizimle beraber bir hafta çalışsın. Sabahın erken saatlerinde, gecenin geç saatlerinde çalışmanın ne olduğunu görsün. Kendisiyle beraber her gün video yapalım. Bakın ne kadar dayanabilecek bizim çalışma tempomuza. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde çıkar yani. Evet, herkesin her istediğini yapsaydık arkadaşlar bugün video bile yapamaz olurduk. Yetişemezdik yani. Kimi kalp istiyor, kimi başka bir şey istiyor yani. Herkesin isteği farklı. Arkadaşlar sicil silinmez. Bir günlük de cezan olsa sicil silinmiyor. Kimisi diyor ki ben para verip sildiriyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Durum bu. Evet Şehnaz, uzun zamandır yoktun. Hayırdır inşallah. Her gün videoya gelirim diyordun. Sen de yoktun. Bak Faruk arkadaşımız da vardı. O da gelmez oldu. Her şey unutulur arkadaşlar. Herkes herkes unutur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bunu hep dediğim zaman yo biz sizi unutmayız diyen arkadaşlarımızın yarısından fazlası videolarımızda yok artık. Ben buradan kalp atma şansım yok ki. Nasıl kalp atacağım buradan?
Ben atıyorum senin yerine.
Evet. Valla Şirin bakacağız bana. Sen de unutuyor mu unutmuyor mu? Bunu da not aldım Şirin. Bakalım sen ne zaman unutacaksın unutmayacaksın. Bunu da söyleyeceğiz bak. Burada laflarımızı biz açık sözlüyüz söyleriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben çoğu diyor ki ne meslek yapıyorsun veyahut da çoğu diyor ki ne yani ne mezunusun veyahut da şimdi neredesin ne yapıyorsun diye pek çok sorular var. Şimdi bu konuyla ilgili yılbaşı gecesi güzel bir soru cevap yapacağız. Eğleneceğiz, güleceğiz. Güzel bir video yapmaya çalışacağız. Şimdi şunu söyleyeyim sadece. Ben gazetecilik, televizyonculuk, radyoculuk bölümünde okudum. Ve evet Dilek biraz gıcıksın demişsin. Unutmayın. Sen de göreceğiz Dilek Erdoğan. Sen de biliyorum. Sen de bizim uzun zamandır takip edensin. Bakalım sen de unutup unutmayacaksın. Göreceğiz. Ben gıcık insandan ziyade çok zor bir insanım arkadaşlar. Gerçekten katlanılması zor olan insanlardan bir tanesiyim. Eskiden daha zordum da şimdi biraz daha iyiyim eskiye göre.
Şimdi gazetecilik bölümünde okuduğum için veyahut da böyle radyo, televizyon onlar hepsini okuduğum için neye nasıl başlık atılacağını veyahut da hangi konularda nasıl yorumlar yapılacağını, yorum yaptığın zaman nasıl ceza alacağını veyahut da yorum yaptığın zaman nasıl cezadan kurtulacağını pek çoğunu okullarda görüp öğrendik. Onun için başlıklar yaptığımız zaman tık haber diye bir haber var arkadaşlar. Tık haber demek başlığı gördüğünüz zaman gelmek demek. Şimdi ben oraya yarın mesela Kahraman İlker'le sohbet edeceğim arkadaşlar. Unutmayın izleyenler. Bugünkü izlenme ile yarınki izlenmeye bakacağız. Buradaki amaç af konusunda pek çok kişiye ulaşmak, sayımızı çoğaltmak ve dikkat çekmek. İnsanların bizi bilmeyen, bizi duymayan insanların bizi bilip duymasını sağlamak. Ya bu kadar kişi niye izlemiş? Mesela bugün yine keşfete düştük bir iki dakikalık da olsa. Hiç alakası olmayan insanlar bile afla ilgili bazı şeyleri durup dinleyip çıktılar. En azından bilmeyenlere bile bu kadar kişinin mağdur olduğunu gördük. Mesela yanı başımızda Suriye'deki cezaevinde daha düne kadar oradaki insanların acı çektiğini, on üç yıl, on üç yıl savaş içerisindeydi. Şu an bütün ülkenin gazetecileri, bütün ülkenin devlet büyüklerinin çoğu cezaevlerine giriyor. Orada videolar çekiyorlar, orada yorumlar yapıyorlar. Yani kimse bilmiyor muydu? Bilen vardı. Ama bu kadar kişi biliyor muydu? Bilmiyordu. Ne oldu? Cezaevleri açıldı. Daha bundan iki hafta önce, üç hafta diyelim. Hadi bir ay önce kadar. on üç yıldır insanlar orada acı çektiler. on üç yıldır insanlar orada yani kadın demeden, çocuk demeden, erkek demeden işkencelere, tecavüzlere uğradılar. Kötü iş, yani konulara, tecavüze, her şeylere maruz kaldılar. Dört gün yemek yemediğimizi bile izleyenler var. İnsanların yatacak yatakları bile yoktu. Bırakın üstlerine battaniye örtmeyi, hiçbir şeyleri yoktu. Bunları gördük. Bizim cezaevlerimizdeki doluluk oranını da görmek lazım. İşte biz bunu ne diyoruz? Bu bizim için şans. Bakın buradaki cezaevleri var. İsrail'deki cezaevleri var. Ve Türkiye'deki, Suriye'deki cezaevlerini gündeme getirmek gerekiyor. Durum bu. Bunları dillendirmeye çalışıyoruz. İşte otuz kişilik yerde elli kişi yatırıyor. Bunları söylemeye çalışıyoruz. Salgın hastalık var. Bunlar giderilsin demeye çalışıyoruz. Cezaevlerinde denetimli serbestlikle iyi halde mahkumları ayıraraktan mükerrer suçları dörtte üçe çekerek çek senetleri dışarı bırakıp ehliyet afları vererek cezaevleri biraz rahatlatmak, nefes aldırmak gerekiyor.
Bunları yaparaktan hem cezasızlık algısını ortadan kaldırmış olursun, hem laf diyememiş olursun, hem de her tarafı mutlu etmiş olursun. Biz bunları demeye çalışıyoruz. Evet, yarın yirmi birde değişik bir başlıkla görüşeceğiz. Yılbaşında inşallah güzel yirmi birde yine saat yirmi birde güzel bir videoyla sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yarın tekrar yirmi birde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.